Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu an kuba Brilliant 125 Pro X model motorumuzu bakıma götüreceğiz. Şu anda güncel olarak kaç, 4117 kilometre olmuş. 2500'de bir bakımını yaptırdık. Motor şu an pis, yıkatamadım. İşe git gel, bir de düğün vardı. Onun koşturmacası. Yıkatamadım, biraz kirli. O yüzden servise götürüp bakımını yaptırdıktan sonra güzel bir yıkatacağım. Yani normalde servise götürmeden önce bakımını yaptırıyorum fakat şu an inanın hiç vaktim yok. Çünkü işe geri döneceğim. Şimdi sürüşümüze başlayabiliriz. Evet, bismillah deyip yola çıkıyoruz. Uzunlarımız açık kalmış. Bu arada bir süredir video atamıyordum. Daha doğrusu böyle sesli videolar atamıyorum. Çünkü iki kişi bu motoru sürekli iki kişi biniyoruz. Eşimle birlikte işe git gelde kullanıyoruz bu motoru. Onu da kullandığımız için de doğal olarak interkomlar birbirine bağlı. Kameraya bağlayamıyorum. Bu yüzden de öyle sesli konuşarak videolar atamıyorum. Yani şöyle diyeyim ben size. Sesli video mu yoksa eşimle konuşmak mı <laughs> diye sorarsanız eşimle konuşmayı tercih ederim. Şakası bir yana interkomla sürekli konuştuğum için ses kaydı alarak atamıyorum maalesef. Ama bazen böyle tek kaldığım zamanlarda sesli videolar atmaya devam edeceğim. Şimdi E5'e bir çıkalım. Benzinimiz full. Benzini dün akşam fullledim. 33 kilometre olmuş şu anda. Bu motor full depo benzinle, yani hiç boşalmadı, sıfıra gelmedi, hiç benzinim bitmedi. Hep böyle çeyrek depodan sonra fullledim. Ama siz nereye kadar yürüyeceksiniz merak ettim. Neyse. Çeyrek depoda gelir gelmez ben direkt motoru fullüyorum. Çift kişi de yaklaşık bir 120-130 kilometre mesafe alıyoruz. Motoru çok zorlamadan, bağırtmadan 130-120, çok böyle hızlı gittiğimde de 110-115 kilometre arasında full depo götürüyor bizi. Çeyrek depoya kadar. Yani full depo gitsem, ya 0'a 0 benzinim bitse yine 140 kilometre falan gider herhalde diye düşünüyorum. Tam denemedim. Birkaç kişi motor hakkında çok pişman olduğunu söylemiş. Yani arkadaşlar ben şu an 4000 kilometredeyim, 4100 kilometredeyim. Düzenli olarak yetkili serviste bakımını yaptırdım. Onun haricinde hiç elimle tamir ettiğim ya da bir tamirciye götürüp şuna bak dediğim hiçbir şey olmadı çok şükür. İki kişi kullanmama rağmen, yani motor 125'lik, İstanbul trafiğinde sürekli iki kişi kullanıyoruz.
Ve hiç çok şükür bana mısın demedi, bir sorun çıkarmadı. Bu da bir bilgi olsun. Şimdi İkitelli'den çıktım. Bakırköy'e gidiyorum. Bakırköy'de servisinin bakımını yaptıracağım. Bakırköy'de zaten ufak tefek işlerim vardı. Şirketten izin aldım. Hem onları halledeceğim hem de motoru güzel bakıma sokacağım. Ondan sonra güzel bir yıkatacağım. Yani normalde kendim yıkıyorum ama bazen fırsat bulamıyorum. Vaktim olmuyor. O yüzden dışarıda yıkatıyorum. Şimdi buranın trafiğini, Basın Ekspresi'nin trafiğini bilenler bilir. Umarım şoförler bana kızmıyordur şu anda. Çünkü yoğun bir trafik oluyor buralarda. Bu aralardan geçmeyi hiç sevmiyorum. Nefret ediyorum. Çünkü ben de araba kullanıyorum. Yanımdan jilet gibi geçtiklerinde ya da yavaş bile geçseler bazen insanlık hali dalgın olabiliyorsun düz karşıya. Yandan gelenleri bazen göremiyorsun. Yanımdan bir geçince irkiliyorum ya, onu maalesef sevmiyorum. Şimdi seni sıkıştırmak istemedim. O yüzden sağ sinyalimi verdim. Arkamda bir tane daha ne o? Cappuccino var. Evet. Arkamda cappuccino var. Yapı olarak motorun aynısı ya bence. Hiçbir farkımız yok yani. Ya var, ufak tefek farkları var. Sanırım yükseklik olarak farkı var. Bir de ön cam, sele falan farkı var diyeceğim de varmış ya farkı. Farkı var var. Cappuccino öyle aynı değil arkadaşlar. Eyvah eyvah. Arabası duman atıyor. Aurora markasının cappuccino'suna tamam benziyor ama Kuba'yı tercih etme sebebim rengi çok güzel. Bir de şimdi şöyle baktığımda albenisi daha güzeldi. İnanın ben motor hacmiymiş, kaç cc'ymiş diye bakmadım. Eşimle birlikte beğendik, direkt aldık. O yüzden güzel. Bir önceki videolarımda zaten görürsünüz hız denemesi yaptım. Şimdi de dün çektiğim bir video. Onda da tabii ses kullanmadım fakat doğal ortam sesi var. Dün çektiğim videoda da top speed denemesi yaptım. Tek kişi, artçı yok arkamda. Yani daha öncesinde ben o sürate hiç çıkmamıştım bu motorla. Çıkabildiğini de düşünmüyordum ama çıkıyormuş yani. <laughs> Onun haricinde başka bir sorun yaşadım mı yaşamadım. Tur camım biraz yamuk çünkü ben bunu kendim taktım. Kendim takarken de bunları tam oturtamadım. Sanırım biraz da yamuk takmışım. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle durunca videoda gözüktüğünü düşünmüyorum. Konfor seli aldım çünkü 50 kilometre mesafe gittikten sonra inanın yoruyor ya. İki kişi özellikle çok yoruyor çünkü her tümseyi hissediyoruz. Her çukuru hissediyoruz bu motorda iki kişiyle olduğumuzda.
O yüzden bir konfor seli şarttı bu motora. Biz de gittik X bir firmadan uygun fiyata aldık. 304 liraya aldık. Şimdi gayet de memnunuz yani. <clears throat> Hava soğutmalı, tek gaza basışta yaklaşık bir 70-80 kilometre mesafe Arçi ile birlikte gittim. Hiç boğulma yaşamadım. Gayet de güzeldi o konuda. Hava soğutmalı olmasına rağmen. Öyle boğulma, şey yapma falan olmuyor. Motorun sesi çok tok. Güzel bir motor sesi var. Diğer scooterlara göre motorun sesini seviyorum o konuda. Onun haricinde motor güzel ya. Övmeye gerek yok zaten. Ne kadarlık motor yani. 125'lik Çin malı bir motor. Ama ben yine de motorumu beğeniyorum. Bunu satıp manuel almayı düşündük. Sonradan dedim ki ya dedim bu kalsın. Pratik bir motor zaten. Küçük, her yere giriyor, minik ve dönüş kabiliyetleri çok rahat, çok güzel bir motor. Dedim ki ya dedim satmayayım kalsın. Şimdi eşim de ehliyet aldı, motor ehliyeti aldı. Dedim ki bunu sen kullan dedim. <clears throat> Bunu dedim sen kullan. Biz dedim ikinci bir motor alalım dedim. Bunu satmaya hiç gönlüm el vermedi. O yüzden şimdi bunu da satmaktan vazgeçtik. Bu da bizde duracak. Sonrasında da diğer motorumuzla da işte uzun yol ya da İstanbul dışına çıktığımızda ikinci motorumuzla gezmeye gideceğiz. Şimdi E5'e çıkıyoruz. Aa, sen siyah verdin. Pardon. Seni sıkıştırmak istemedim. Şöyle emniyet şeridimizi atalım kendimize. Ya kimse kusura bakmasın. Yani emniyet şeridi yasak tamam diyorlar ama motor için ne kadar yasal ya da yasak olmalı o tartışılır. Emin değilim ya. Motorla böyle gidemezsin. Bunun arkasına takılıp gidemezsin. Aralardan geçmeyin diyorlar. Arkasında durun diyorlar da arkasında nasıl durayım be abicim? Evet. Başka motor hakkında söyleyeceğim ya çok bir şey yok. Çünkü kanalım değeri öyle çok yorum yapan da yok. Öyle su yok şunu sordu bunu sordu diye de diyebileceğim biri de yok. Aklımdakileri söyledim sadece size. 70-80'de giderken direksiyonda zerre şeyde hiç titreme yok. Lastikler gayet rahat. Öyle bir zangır zungur titreme olmuyor. 7000-8000 devire kadar motor zaten çıkıyor. Öyle anam anam böyle hungur hungur diğer scooterlar gibi titremiyor. O konuda seviyorum motoru.
İki kişilik motor değil. Bu bir gerçek yani. Bu işin gerçeği. İki kişilik motor değil bu. Bu motor tek kişiye gezmek, tozmak için bir motor. İki kişi mecbur kalırsan iki kişiye. Fakat biz bu motoru aldığımızda motoru hiç bilmiyorduk. Sıfırdan öğrendik motorla. O yüzden küçük olsun, pratik olsun, ağır da olmasın dedik ve bu motoru trafiği öğrenmek için aldık. Yoksa ben de bilirdim maxi scooter almasını. <clears throat> Hava bugün çok sıcak. İstanbul şu anda yani hava durumlarının dediğine göre en sıcak yazı yaşayacakmış ve şu an bugün de İstanbul'un bu hafta içerisindeki en sıcak günü olacakmış. Ben de montlayım şu anda. Kalın korumalıklı montum var. 4 mevsim. Onunla biraz piştim gibi denebilir. Dün bu arada çektiğim videoda bir Florya tarafında bir işim vardı. Oraya gittim yine İkitelli tarafından. Dedim ki ya dedim çok sıcak, montu giymeyeyim. Sadece tişörtü giyeyim. Aman Allah'ım. Var resmen yarı yolda geri dönecektim. Arkadaşlar sessiz olun. Montsuz binmeyin. O rüzgar, o göğsüme gelen o sineklerin acısı, yüzümü ya şey yani size söyleyeyim, kollarım var ya artık nasıl acıyor. Bir, yani küçücük bir şey çarpsa hissediyorsun. O rüzgarı göğsüne yemek iğrenç bir şey. O yüzden pişsem bile dedim ki tamam yani dedim, ben dedim hatamı anladım, asla dedim montumu bir daha çıkarmayacağım dedim ve 40 derece bile olsa montsuz asla şey yapmam yani, sürmem. Şimdi Bakırköy'e geldik. Şimdi motor firmasının markasını versem bilmiyorum tabii ama bu neyse siz zaten görürsünüz. Bakırköy'de bu İncirli tarafında Küba'nın yetkili bir satıcısı var. Oradan aldık motoru geçen sene Kasım ayında aldık. Şu anda 4000 kilometre oldu. Bütün bakımlarını da orada yaptırıyorum. Burayı seviyorum ya. Adamlar ilgili sağ olsun. Şey yapıyorlar yani. Fiyat konusunda tam hiçbir şey yapmıyorlar. <laughs> Yani herhangi bir pazarlık mazarlık sabit fiyat çekiyorlar. Yapacak bir şey yok yani. Herkes ekmeğinin peşinde. Ona bir şey ben karışamam. Ama servis olarak yani şu an ben bir sorun sıkıntı yaşamadığım için, rutin bakımlarını yaptırdığım için herhangi bir sorun yaşamadım. Geliyorum, bırakıyorum. Bir saat sonra, yarım saat sonra arıyorlar motorunuz hazır diye. Mis. Tamam, daha bu kadar yani, bitti. Yok şusu arızalandı, şunu yapın falan diye hiç yaşamadığım için teknik açıdan ne kadar iyiler bilmiyorum ama benim için şu anda mükemmeller denebilir yani. İşimi görüyorlar. Güvenebileceğim bir bakımcı var mı? Var. Neresi aldığım yer. Bitti, tamam. <clears throat> Şimdi geldik İncirli'ye.
Hemen şu ileride sağda zaten İETT duracak. O yüzden ben şöyle kaçtım. Allah aşkına kaldı. Ay, ben bu sıcakta motoru bırakınca ne yapacağım kim bilir. Neyse, dediğim gibi ufak tefek işlerim vardı. Onları halletmiş olurum. Ben senin önüne geçsem iyiydi kanki ya. 125 driftle. Nice. Evet, motorcumuza geldik. Yeni motor var mı acaba ya? Ay, servis inşallah kalabalık değildir. Çok bekleyemeyeceğim çünkü. Yani bir saat falan beklerim ama eğer daha uzun sürerse maalesef şirkete dönmek zorunda kalacağım. Evet, motorumuzu şöyle koyduk. Motorun anahtarını şöyle kontakta bırakıyorum. Eldivenleri çıkarmam lazım. Evet. Şeyden sonra görüşürüz. Servisten sonra görüşürüz.